Ben bir albaydım oraya gittiğimde. Bir tugayın komutanıydım. Ben bölgenin kolordu komutanı mıyım? Jandarma genel komutanı mıyım? O hal valisi miyim? İçişleri Bakanı mıyım? Kara Kuvvetleri Komutanı mıyım? Genelkurmay Başkanı mıyım? Başbakan mıyım? Cumhurbaşkanı mıyım ki? Bu soruyu bana soruyorsun. Ben Tugay komutanıyım. üç bin tane komandomla yedi yüz yetmiş sekiz gün bütün bu topraklarda çarpıştım. Ve yirmi beş yirmi altı kere girdik diyorsunuz yani girildi diyor Kuzey Irak'a.
Evet.
Onun yirmi birini biz yaptık.
Ama bir sonuçta çıkmadı.
Bir dakika. Kim diyor sonuç çıkmadı diye.
Ne çıktı sonuç?
Peki on üç bin kişi vardı dağlarda. Bütün istihbarat örgütleri bilir. O dönemin arşivlerine girin. Girin arşivlerine. Dönün geriye girin. Hatta hatta Kan Uykusu diye bir belgesel var.
Evet. Serdar Akinan'ın yaptı.
E belgesel, belgeseli izleyin.
Evet.
Bu kadar pratik size. Ne oldu on üç, on üç bin, on üç bin kişi ne oldu sonra?
İzledim ben.
Hayır, nereye gitti on üç bin kişi? beş bin beş yüz altı bine düştü mü? Nereye gitti altı bin kişi? Ha ben soruyorum. altı bin kişi nereye gitti?
Nereye gitti?
Nereye gitti?
Kuzey Irak'ın içine çekilen.
Yok edildi.
Uçurumlar sana yenilmiş, destansı bir ömür paşa sana verilmiş.